Yoğun kar yağışı sadece İstanbul değil, Türkiye'nin birçok ilinde eğitimi aksattı. İstanbul dışında yirmi yedi ilde daha eğitime bugün ara verildi. Şiddetli kar yağışı nedeniyle eğitime ara verilen il ve ilçeler şöyle. Kocaeli'nde, üniversitede dahil il genelinde, Bursa'nın Orhan Gazi ve İznik ilçelerinde taşımalı sistemle eğitim gören ilk ve orta dereceli okullarda. Balıkesir'de merkezle altı Eylül, Manyas, Susurluk, Savaştepe, Divrindi ve Kepsut ilçelerinde. Sakarya ve Düzce'de il genelinde, Bolu'nun Gerede ve Dörtdivan ilçelerinde, Karabük'ün Eflani ve Ovacık ilçelerine bağlı belde ve köylerde, Zonguldak'ta il genelinde, Kastamonu'nun Bozkurt ve Şenpazar ilçelerinde, Trabzon'un Şalpazarı, Tonya, Çaykara, Hayrat'la Dernekpazarı ilçelerinin genelinde, Arsin ilçesinde ise merkezdekiler hariç tüm okullarda, Samsun'da il genelinde, Ordu'nun Gürgentepe, Korgan ve Mesudiye ilçelerinde, Giresun'da merkezdeki köy okullarıyla Dereli ve Çanakçı ilçelerinde, Rize'de il genelinde, Kayseri'nin Yahyalı ilçesinde, Nevşehir'de il merkezi Acıgöl, Ürgüp, Derinkuyu ve Avanos ilçelerinde, Niğde'de il genelinde, Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesinde, Çorum'da kent merkeziyle Alaca, Bayat, Boğazkale, Dodurga, Laçin, Oğuzlar, Mecitözü, Ortaköy, Sungurlu ve Uğurludağ ilçelerinde, Tokat'ın Almus, Yeşilyurt, Artova, Başçiftlik ve Niksar ilçelerinde, Sivas'ın Akıncılar, Suşehri ve Gölova ilçelerinde, Erzurum'da il genelinde, Konya'nın Halkapınar ilçesinde taşımalı sistem kapsamındaki okullarda, Karaman'da merkeze bağlı köy ve beldelerde, Hakkari il merkezi ve bağlı köylerde, Muş'ta il genelinde, son olarak da Bitlis'in Tatvan ilçesinde eğitime bugün ara verildi.